Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir tarifle yine karşınızdayım. Bugün menümüzde karnıyarık var. Ben patlıcanlarımı ve kabaklarımı kızarttım. İç harcını güzelce hazırladım. Kıymamızı da kavurdum. Üzeri için biber ve domateslerimi de dilimledim. Yemeğimizi yapım aşamasına geldik. Patlıcanlarımızın içerisine hazırlamış olduğumuz kıymadan dolduralım arkadaşlar. Bu şekilde. Karnıyarık vazgeçilmez menülerimizden bir tanesi. Sevmeyeni yoktur diye tahmin ediyorum. Çok lezzetli bir tarif. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir lezzet, bir tarif. Yapım biraz aşamalı olsa da arkadaşlar gerçekten bu lezzete değiyor. Yemeğimizin yanına dilerseniz pirinç pilavı yapabilirsiniz. Pirinç pilavı ile karnıyarık ayrılmaz bir lezzet. Birbirini tamamlayan bir lezzet.
Evet, patlıcanlarımızın ve kabaklarımızın içerisini doldurduk. Üzerlerine dilimlemiş olduğumuz domates ve biberden bu şekilde koyalım ve yemeğimizi hazırlayalım. Bitimini yapalım arkadaşlar. Yemeğimiz iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Yemeğimizi fırına gönderebiliriz artık. Bu şekilde yemeğimiz pişmeye hazır. Yemeğimizi fırına yerleştirdik. Üzeri kızarıncaya kadar fırında kalacak arkadaşlar. Yemeğimiz pişti, artık fırından alabiliriz. Bu şekilde. Evet, fırından yemeğimizi aldık. Yemeğimiz artık servise hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ve kanalıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir tarifte görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.